Bugün sizlerle birlikte um, Hello Neighbor devam ediyoruz. En son bu bo Bodrum'da kalmıştık. Bodrum'un burasında kalmamıştık ama biz ya. Ha doğru, oyun en son kontrol noktasından devam ediyor. Şimdi buradan gidip buradan gideceğiz. Burada şuraya. Bunu almayı unutmayın. Boku yersiniz. O zaman o kadar da boku yemezsiniz. Eşya, etraftaki eşyaları da atabilirsiniz oraya. Bakın biz bu bölümde buradan çıkacağız. Ama nasıl? Bakın. Hiçbir şekilde eşya yok. İstiyorsanız bu mankeni alıp gidip fırlatırsınız. İsterseniz de oradaki bunu alıp böyle fırlatırsınız. Bir tane alın sonra. Evet, biz burada kalmıştık. Buglanmıştı, oyun girmemişti buraya. Ki ben burayı nedense artık yapamıyorum ya. Ya abiciğim düşme lütfen. Ana ben nasıl oradan ışınlandım lan? Şunu şöyle koyarsak. İşte düşmeyeceğim. Bir de şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yoksa bu bölümde şöyle bir bug mı var?
Durun arkadaşlar, burada bir şu Hello Neighbor'a yakalandığımızda çıkan bir bölüm vardı. Gene yakalandık. Arkadaşlar mecburen yeni oyun. Evet, bu biraz uzun olacak. Abicim, abicim. En sevmediğim komşum sensin. Lan reklam mı? Arkadaşlar, bay bay. Bu video hiç tutmayacak sanırım. Çok sıkıcı bir Neighbor videosuydu. V P N yükleyebilirsem Roblox videosu da gelecek. Bay bay.